Devletleri'nin
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir video çekeceğiz. Bugün yapacağımız şey çakmaktan roket yapacağız. Şimdi öncelikle malzemelerimiz bir adet çakmak, makas ve bıçak. Şimdi çakmak, çakmağın şu kısmını ayıracağız.
anın etkili hücumu.
İnşallah kırılmadan çıkartırız. Evet arkadaşlar, çıkarttık. Şimdi yukarı kaldırıyoruz. Yukarıdayken sola, aşağı indirdik. Sağa, tekrar yukarı kaldırıyoruz. Şimdi sola doğru aşağı indirip sağ, tekrar yukarı çıkartıp sol, aşağıya, sağ, yukarıda olacak.
Hollanda'nın itirazı var. Giovanni Guidetti itiraz etti yirmi altı on yedide. Bu biraz da kolay tehdit edilmemesi gerektiğini oyuncularına anlatma çabası belki de Guidetti'nin.
Roket.
Sağda bıraktım, sağda.
Armut'u şimdi servis kullanacak. Akın Radevo blokta tuttu o topu.
Evet arkadaşlar.
Şimdi hücum şansı Alicia Glass, Akın Radevo ve
Başka sağlam çakmak var mı?
Görüyorsunuz arkadaşlar, çakmaktan roket yaptık.
yirmi beş on yedi. Amerika Birleşik Devletleri seti kazanıp setlerde iki bir öne geçiyor.
Başka sağlam çakmak.
Çok güzel bir şey. Görüyorsunuz. Ya. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çakmaktan roket yaptık.
Euro iki bin on altıya dair her şey N T V Spor'da.
Evet arkadaşlar, bugünlük videodan bu kadar. Görüşmek üzere.